Şiit! Kız ben geldim. Hadi şu arka sokakta yeni açılan kebapçının broşürünü getir de Adana dürüm söyleyelim kendimize. Bir deneyelim bakalım. Ne kadar uzmanlar kebap konusunda. Beğenirsek onlara yatay geçiş yaparız. Kız Çiğit! Kız neredesin? Abu.
Sen ne yaptın Yavuz?
Hangi konuda?
Sofia ve Engin konusunda.
Ha. Şu mesele.
Sen neden çocukların işine karışıyorsun Yavuz?
Sen söyledin şimdi. Adı üstünde. Henüz çocuk oldukları için. Ama ben şimdi gidip o parlak kafalının kafasını ezmez miyim? O gidip beni kanmazlamış Sofia değil mi? Hı?
Engin söylememiş hiçbir şey. Tam tersine. Sofia'ya artık onu hiç sevmediğini ve başka birisiyle birlikte olduğunu söyleyip onu öylece yolun ortasında terk etmiş.
Ha. Aferin çocuğa bak. Ha. Aferin. Bir dakika, bir dakika. Artık sevmiyorum derken? Ha daha önceden seviyormuş yani öyle mi? Çok güzel. Bu Engin'in kafasını ezmem için daha güzel bir sebep benim için.
Yavuz, saçmalama. İkisinin de bir suçu yok.
Nasıl ikisinde suç yok var ya? O cilalı kafa en başta emanete ihanet etti. Benim ona korumalık yapsın diye emanet ettiğim kızımı kendine sevgili yapmaya kalktı.
Ama tek taraflı değil ki. Sofia da onu çok sevmiş.
Öyle mi?
Hı?
Ha? Aynı pembe dizi gibi yani ha? Ha?
Sen ne diyorsun Maria? Sofia daha küçücük kız. Aklını derslerine, okuluna vermesi gerekirken onun neyine böyle gönül işleri falan he?
Sen belki farkında değilsin ama Sofia artık büyüdü Yavuz.
Hayır efendim. Hiç farkında değilim. Benim için hiç büyümedi. Ben onu bulalı bir yıl oldu. Daha yeni yeni tadıyorum ben babalığı. Elin öyle cöle kafalısına da kaptırmam ben kızımı. Sofia benim küçücük, biricik kızım. Ve uzun bir süre de öyle kalacak. Kusura bakma.
Hmm. Turşusunu kuracaksın yani, öyle mi?
Evet. Turşusunu kuracağım. Ben Adanalıyım. Biz turşu kurmayı çok severiz. İçeride mi o cadı?
Evet ama seninle konuşmak istemiyor şu anda.
Ha, normal tabii. Biliyor kafasını kıracağımı. Normal tabii.
Yavuz! Yavuz bekle! Yavuz!
Sen hiç utanmıyor musun kendinden? Hey hanımefendi, sana söylüyorum. Karşında baban var, baban. Ben konuşurken yüzüme bakacaksın. Ben bir şey sorduğumda bana cevap vereceksin.
Benim bugünden itibaren senin gibi bir babam yok. Seni babalıktan reddediyorum. Bu nedenle sana hiçbir şeyin cevabını vermek zorunda değilim.
Hı?
Yavuz sakın!
Hadi vursana bana. Niye durdun? Bana yaptığın kötülüklerden sonra bir dövmediğin kalmıştı benim. Hadi vur. O da eksik kalmasın. Beni sevgilimden ayırdın. Mutluluğumu bitirdin. Yeterince canımı acıttın zaten. Bir tokat daha yesem ne kadar acır ki canım. Hadi vur. Vur.
Ben bugüne kadar ne yaptıysam seni üzmek için değil, seni mutlu etmek için yaptım. Bugüne kadar ne yaptıysam sana zarar vermek için değil, seni sana zarar vermek isteyenlerden korumak için yaptım. Çünkü sen çok geç buldum. Erken kaybetmek istemedim. Evet. Az önce sana bir tokat attım. Keşke kızımdan bu sözleri duyacağıma bana da yüz tokat atsalardı. Sen yanağının acısı geçer birazdan. Ama benim içimin sancısı hiç geçmeyecek. Madem sen beni babalıktan reddettin, benim de artık Sofia adında bir kızım yoktur. Allah yolunu açık etsin.
Yavuz! Yavuz!